<laughs> Herkese merhaba. Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş kanalıma hoş geldiniz. Size gökyüzünden harika haberlerim var. Yine gökyüzü hiç yerinde durmuyor. Hep bir hareket halinde. Gezegenler burç değiştiriyor. Ondan sonra açılarımız var. Olumlu, olumsuz günün gökyüzü enerjisine göre bizleri hem harekete geçirecek, hem mutsuz edecek, hem bazı işlerimizi geciktirecek, bazılarını hayal kırıklıklarına uğratacak gibi durumlar söz konusu olacaktır. Ayrıca bugün itibariyle Mars Yengeç Burcu'ndan çıktı ve Aslan Burcu'nda hareket etmeye başladı ve 17 Haziran 2025'e kadar da Mars Aslan Burcu'nda hareketine devam ediyor olacak. Merhaba. <laughs> Mars Aslan Burcu'na geçtiği andan itibaren eğer okumak istiyorsanız da web sitemden rahatlıkla okuyabilirsiniz. Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş web sitemden rahatlıkla okuyabilirsiniz. Buradan da kısacık şöyle bir Mars Aslan'da ne gibi etkileri var ve biz nasıl yaşayacağız bu durumdan size şöyle anlatayım. Şimdi Mars Aslan'a geçtiği zaman ilk başta şunu söylemek istiyorum. Bilhassa kalp hastaları, çarpıntısı olanlar, ilaç kullananlar çok ama çok dikkatli olsunlar. Çünkü Mars Aslan kalbi tetikler. Ondan sonra sıkıntı yaratır, çarpıntı yaratır, kalp krizlerine neden olabilir. Üzüldüğümüz, coştuğumuz, çok fazla aşırı sevindiğimiz zaman kalbimiz tetiklenir gibi durumlar yaşayabiliriz. Lütfen ama lütfen çok dikkat edin. Aynı zamanda Mars Aslan demek yaratıcılık, sahne sanatları, podyumda olmak, gösterişli olmak, böyle sanatsal konulara merak salmak, eğer tiyatro, sahne vesaire gibi ön planda, görünürde bir iş yapacaksanız orada daha fazla hareketli bir dönem sizleri bekliyor olacak. Ayrıca o içimizdeki cesaret, o heyecan, o kalp çarpıntıları, aşk meşk konularında yerimizde duramayacağız. Karşı tarafa hep bir böyle gideyim mi, söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi, söylesem ne olur, aşk meşk ilişkileri daha fazla hareketli bir döneme girecektir diyebilirim. Mars Aslan Burcu biliyorsunuz liderlerle alakalıdır, üst statüyle alakalıdır. Bunlarla alakalı epey bir sıkıntılar olabilir. Kötü bir şey söylemek istemiyorum. Sağlık konularıyla kalp krizi, ondan sonra böyle beklenmeyen sıkıntılı durumlar yaşanabilir. Ayrıca liderlerin birbirlerine yaptığı restler, restleşmeler, ondan sonra Birbiriyle statülerini yarıştırmalarıyla alakalı sıkıntılı durumlar yaşanabilir. Mars Aslan demek yangın demek, ondan sonra o içimizdeki <laughs> yangın, ondan sonra içimizdeki kalbin açığa çıkması demek. Yani kalbimiz bu sıralar fazlasıyla bir canımız yanacak gibi. Bizi kimse kırmasın, kimse incitmesin, kimse bizim kalbimize bıçak saplamasın diyebilirim. En güzeli bu olsa gerek. Çünkü Mars Aslan'a geçtiği andan itibaren bizlerin yaşam enerjisi, yaşam coşkusu daha fazla ortaya çıkacak ve ön planda olmak isteyeceğiz. Bütün dikkatleri üzerimizde çekmek isteyeceğiz. İnsanlarla birlikte olmak ve onlarla iç içe birlikte hareket etmek isteyeceğiz. Tabii bu esnada eğer böyle birileri de bizim kalbimizi kırıyorsa tabii ki de gardımızı alacağız. O bütün kalbimizi karşımızdaki insana böyle gerçekten açtığımız zaman eğer ondan da böyle kötü enerji hissettiğimiz zaman hemen kapatabiliriz ve çatışmaya girebiliriz. Kendi gardımızı alabileceğimiz durumlar söz konusu olacaktır. İyi niyetliyiz. Mars Aslan demek iyi niyet, iyi bir kalp, iyi bir sevgi. Karşımızdaki kişiyi korumak, kollamak için yapamayacağımız bir şey yok. Savaşacağız karşımızdaki kişiyi elde etmek için diyebilirim. Güzel etkilerdir, yalnız tehlikelidir. Neden? Çünkü egolar yarışacak, birbirimizle alakalı bazen kıskançlıklar, bazen kibirli davranışlar, bazen tutarsızca hareket ettiğimiz zaman karşımızdaki kişiyle olan diyalogumuz, iletişimimiz, hal ve hareketlerimiz bizleri de zor durumda bırakabilir. Bu durumda bizler ne yapacağız? Kendi kalbimizi biliyoruz, kendi güdülerimizi biliyoruz, nasıl davrandığımızı çok iyi bildiğimiz için gardımızı alırsak, o kişiye karşı daha temkinli yaklaşırsak kimsenin bizi üzmesine, incitmesine yani ona bu fırsatı vermemiş olacağız ve bu gidişle de güzel bir Mars Aslan sezonunu <laughs> kapatabiliriz diyebilirim. Şimdi şöyle, Mars Aslan yangınlarla da bağlantılıdır. İşte çocuklar, bilhassa küçük çocukları bunlardan uzak tutun diyebilirim. Evde de daha dikkatli hareket etmek zorundasınız diyebilirim. Daha başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yok. Daha fazla okumak istiyorsanız işte web sitemden Mars Aslan geçişini rahatlıkla okuyabilirsiniz. Ama 17 Haziran'a kadar coşkumuz, enerjimiz tavan yapacak. Böyle kendimizi Kendimize bakacağız aslında. Ondan sonra bedenimize bakacağız. Biliyorsunuz Mars Aslan saçlarla alakalıdır. Saç bakımları, ondan sonra bazen saçlarımızın rengini değiştirmek ya da bakımlar yapmak, kestirmek gibi durumlar söz konusu olur. Ama bu durumda size öneriyorum, bilmediğiniz hiçbir kuaföre gitmeyin. Çünkü Mars yanıklar, yanmayla alakalıdır. Bilmediğiniz bir yere giderseniz ya da işte siyahtan sarıya dönerseniz ya da işte sarıdan siyaha dönerseniz bu gibi durumlarda kaçışınız yok. Profesyonel ellere bırakmadığınız sürece saçlarınızı yakabilirsiniz <laughs> diyebilirim. <laughs> Bu da küçük bir tüyo olsun size. Yani bayanlar daha çok dinlediği için beni. Hani erkekler için de geçerli bu. Ama bunlara dikkat ederseniz hiçbir sorun olmayacaktır. Çünkü gerçekten Mars'ın enerjisi Aslan'da çok böyle ikisi mesela Mars asla yerinde duramıyor. Hep hareket halinde. Hep bir kavga, hep bir agresif tavırlarda bulunuyor. Aslan demek ben demek, ışığım demek, yöneticim demek, üst düzey kişiler demek, patronlar demek. Şimdi bunlarla epey bir sıkıntılar yaşayabileceğiz. Restleşmeler, inatlaşmalar, işte haklıydım, haksızlığa uğramak istemiyorum, kalbimi kırdın gibi durumlarla yüzleşebiliriz. Bu gibi durumlardan lütfen 17 Haziran'a kadar hayat planınızda var ise kendi gardınızı alın, ona göre yaşayın ki mutsuz olmayın. Aksi takdirde hep bir sorunla yüzleşirsiniz, hep bir karşıdaki kişiyi inat edeyim, ben haklıyım diyeyim, restleşeyim derseniz kendi kendinizi mutsuz eder, o kalbinizi kırarsınız, incitirsiniz. Tabii bu durumda daha da yoğun yaşayanlar, çarpıntısı olanlar, çarpıntıları daha da fazla artabilirler. Bu geçişle birlikte bizler daha çok dedim ya kendimize yatırım yapacağız. İşte güzel mekanlarda oturacağız, arkadaşlarımızla birlikte çayımızı kahvemizi içeceğiz. Ama böyle gideceğimiz mekanlar daha kaliteli olacaktır. Statü sahibi insanların bulunduğu yerlerde olmak isteyeceğiz. Onlarla birlikte vakit geçirmek isteyeceğiz. Çünkü biz değerliyiz ve orayı hak ediyoruz. Bizim neyimiz eksik deyip oralarda işte vakit geçirebiliriz ve birçok insanla tanışabiliriz. Zaten Mars Aslan Burcu'nda olduğu zaman statü sahibi yüksek kişilerle statüleri işte patronlar, üst düzey yetkililerle birlikte daha çok diyalog halinde olacağız ya da kendimizi onlara yakın hissettirip onlarla birlikte olacağız ya da işte statü atlamak istiyorsak bunun savaşını vereceğiz. İşimiz, kariyerimiz, ondan sonra bulunduğumuz yerle alakalı daha da güzelleştireceğiz diyebilirim. Şimdi Mars Aslan Burcu'nda biliyorsunuz Aslan daha cömerttir, daha eli açıktır, daha çok böyle harcamayı, dedim ya lüks yerlere gitmeyi daha çok sever. Belki bu geçişle birlikte biraz fazla kredi kartlarına yüklenebilir, harcamalarınızı arttırabilirsiniz ve buradan da işte elin cebinizden fazla fazla paralar verebilirsiniz. Bir şey de alacaksanız en lüksünü, en ihtişamını, en gösterişlisini alabilirsiniz. Tabii Mars Aslan Burcu'nda olduğu zaman biliyorsunuz aslan demek ışıltı demek, takı tuku demek, altınla bağlantılıdır. Tabii bu sıralar altının değerini de bildiğiniz için ne kadar <laughs> yükseldiğini, bununla alakalı gündemleri de olacaktır diyebilirim. Daha fazla yükselebilir, ateş ediyor çünkü <laughs> diyebilirim. Çok kıymete binecektir. Şimdi Mars Aslan Burcu'na geçti. Bu 17 Haziran'a kadar gündemimiz bunlar. Ama şimdi günün gökyüzü özetine geçecek olursak ise hani günden nasıl fayda sağlayacağız Berçem dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi biliyorsunuz Ay Yay burcunda ilerliyor. Eğer dışarıda işleriniz var ise arkadaşlarınızla ya da bir dışarıda böyle banka ödeme ya da bir şey almak istiyorsanız bunu 14.37'ye kadar halledebilirsiniz. Çünkü 14.37 ile 17-12 arası ay boşlukta hareket ediyor olacak. Yani bu zaman zarfında 14.37, 17-12 arasında ay boşlukta hareket ettiği için başladığınız bütün işler yarım kalabilir. Bir şey alacaksınız, bir şeye bakacaksınız ya da kendinizle alakalı işte eğitimlere başlayacaksınız ya da işte ben bir kitaba başlayayım, bunu bitireyim ya da şöyle bir acentalara bakayım, tatil planları oluşturayım dediğinizde hiç girmeyin bu işe. Çünkü orada kalır, o devamını getiremeyebilirsiniz. Burada yapacağınız iş sadece yarım kalan işlerinizi sürdürmek olacaktır. Neyle alakalı? Bakın, bu astrolojik bir bilgidir. Ay Yay burcunda ilerlediği için ve bu saat aralığında ilerlediği için Yay burcundaki temalarla ilgili zamanları değerlendirebilirsiniz. Onunla ilgili yarım bıraktığınız eksik gedikleriniz var ise onları tamamlayabilirsiniz. Mesela yay demek yüksek öğretim demek, vizeler demek, üniversiteyle alakalıdır. Eğer böyle bitiremediğiniz bir teziniz, raporunuz veya bir test çözüyorsunuz bile alın onu çabucak bitirebilirsiniz. Ayrıca dışarıda dediğim gibi işleriniz var ise ya da bir tatil planınız vardır. İşte 2 günlüğüne hafta sonunda geldi kaçacağım dediğinizde daha önceden yaptıysanız bunu araya yerleştirebilirsiniz. Hemen o tatile gidebilirsiniz. Bununla alakalı işte yayın temalarıyla alakalı gezmek, tozmak, eğlenmek, arkadaşlarla bir arada olmak ya da hiçbir şey yapmıyorsanız dahi biliyorsunuz yay dualar, inanç, yaradanın burcudur. Dua edin, dilek dileyin, meditasyon yapın, kendinizi arındırın, duş alın, ondan sonra namaz kılın. Hangi inanca inanıyorsanız o şekilde ilerlerseniz bu zamanı değerlendirebilirsiniz. Evde Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Yemeğiniz var, temizliğinizi yaptınız, çocukları okula gönderdiniz, her şey tam takır. Berçem ben bu esnada ne yapabilirim derseniz ne yapacaksınız biliyor musunuz? O paşa gönlüm benim ne istiyorsa onu yapacağım. Kahvemi içeceğim, çayımı içeceğim ya da işte televizyon izleyeceğim ya da şimdi yay burcunda olduğu için ben hep şöyle diyorum. Burçlara göre filmleri çok seviyorum <laughs> söylemeyi. Bu da bana mahsus bir şey diyeceğim belki de. Şöyle yay burcunda olduğu için daha çok böyle macera, ondan sonra history ya da böyle dağ bayır ova belgeselleri izleyebilirsiniz. Ya da hani bunlardan çok hoşlanmıyorsanız biyografiler vardır ya, hani biyografi kişinin Mars'ta Aslan Burcu'nda böyle şarkıcıların, sanatçıların biyografilerini izlerseniz burayı çok güzel değerlendirirsiniz. Hem bilgi sahibi olursunuz hem de gerçekten merak ettiğiniz bir şey vardır ya, hani birinin hayatını çok merak ediyorum. Hani dijital platformda ya da internetten araştırıp izlemek istiyorum dediğinizde bu zamanı bu şekilde kaliteli değerlendirirsiniz. Bakın gerçekten hani gülmeyin. Bazılarınız yazışıyor böyle, Berçem yine söyledin gereksiz şeyleri diyorlar. Ama gerçekten gereksiz değil. Bakın bu boşluk esnasında hani zamanınızı öldürmeyin. Atıyorum işte örnek vereyim, benim hayatım <laughs> televizyonda bir film olsun ya da biyografi olsun. Onu izleyebilirsiniz. Kendinizce hani kimi seviyorsanız birçok biyografiler var. Hani bunları bu şekilde yaparsanız kaliteli zaman geçirirsiniz. Gerçekten güzel etkilerdir. Ya şimdi herkes gülüyordur ama gerçeği bu. Tamam mı? Sonra şimdi 14.20 itibariyle de Ay ve Güneş'in birbirine yaptığı olumlu açıyla birlikte, şimdi burada şöyle söyleyebilirim. Ay burç değiştirecek, Güneş de zaten burç değiştirmeye hazırlanıyor. İşte bu zaman aralığında daha çok hani dışarıda olan işlerinizi yapın, boşluğa girmeden önce arkadaşlarınızla buluşun. Ondan sonra belki dışarıda yürüyüş yapmak istiyorsunuz, spor yapmak istiyorsanız bu aralığı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İkili ilişkiler açısından konuşmak, sohbet etmek, fikir alışverişi yapmak istiyorsanız ya da bir şekilde inancınız kırılmıştır. Karşı taraftan küçücük de bir umut, bir cesaret bularak tekrar yeniden şekillenebilirsiniz, filizlenebilirsiniz ve tekrar o eski modunuza geri dönebilirsiniz. Hareket etmek, çocuklarla olmak, çocuklarla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Onlarla birlikte vakit geçirmek de size kendinizi çok iyi hissettirecektir. Birliktelik yaşayanlar, eşleri olanlar, sevgilisi olanlar da güzel dakikalar geçirebilir. Boşluğa girdiği andan itibaren böyle sohbet edin, çay, kahve, muhabbetler ve onlarla vakit geçirin. Berçem sen ne diyorsun, işteyim dediğiniz gibi duyar gibiyim. O zaman işinize konsantre olun.
Dosyalarınızı ayıklayın, ödemelerinizi yapın, yarım kalan işlerinizi çabucak bitirebilirsiniz. Benim en çok sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Ay boşlukta olduğu zaman yarım kalan işlerinizi bakın takip edin. Ben hep boşlukta olduğu zaman bütün yarım kalan işlerimi, yazılarımı, ondan sonra mesela bir ders veriyorum, dersim oluyor. Onlar böyle çabucak bitiyor, anlamıyorsunuz. Böyle zaman çok hızlı akıyor ay boşlukta olduğu için. Çünkü bir şeyi ertelediğimde onu hayata geçirmek istediğim normal saat aralığında yapamadığımı ay boşlukta olduğu zaman daha hızlı, daha pratik yapıyorum. Kulağınıza küpe olsun. Bütün yarım kalan işlerinizi o zamana ayarlarsanız çabucak bitirebilirsiniz. 17-13 itibariyle Ay Oğlak Burcu'nda hareket etmeye başlayacak ve 2,5 gün boyunca artık su ve toprak gruplarının gündemi başlıyor. Neydi daha önce 2,5 gün boyunca? Ateş ve hava grupları olumlu anlamda destek alırken gökyüzünden su ve topraklar zorlanırken şimdi tam tersi oluyor. Ay'a Oğlak Burcu'na geçtiği anda 2,5 gün boyunca artık balık başaklar, akrepler, yengeçler, oğlaklar, boğalar, bütün bunlar olumlu anlamda gökyüzünden destek alacaklar ve daha fazla bu gibi konularla meşgul olacaklar. Neyle alakalı? Oğlak demek biliyorsunuz iş demek, kariyer demek, statü sahibi olmak demek, komutanlar demek. Bunlarla alakalı işlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Daha düzenli çalışmak, sistemli çalışmak, disiplinli olmak, ondan sonra biraz soğuk, mesafeli, katı görünmek, karşı tarafa asla tahammül edememek, bazı onların böyle lakayt, ukala tavırlarına karşı o gardını almak. Ne diyorsun ya? Bir haddini bil, bir duruşunu bil, bir statünü bil, ben karşında duruyorum demekle alakalıdır. Vallahi bir oğlakla karşılaşırsanız resti yersiniz, <laughs> rest çekebilirler size. Böyle neye uğradığınızı şaşırabilirsiniz. Bir ikizlerin oğlakla burcunda karşılaşması demek <laughs> gerçekten sıkıntı demektir. Ayrıca Oğlak Burcu devlet daireleri, devlet işleriyle alakalı olduğu için eğer devletle ilgili, devlet daireleriyle ilgili son zamana bir iş bırakıyorsanız bugün daha ciddi, karşınızdaki kişiye daha saygılı davranın ki tebessüm etmek istemiyorsa sakın etmeyin. Çünkü bundan hoşlanmayacaktır. Sizin tebessümünüze karşı size öyle bir bakış atar ki sizin motivasyonunuzu düşürür. Karşınızdaki kişi size nasıl yaklaşıyorsa bu şekilde ilerlerseniz durumu rahatlıkla çözebilirsiniz. Aksi takdirde kendiniz oradan mutsuz ayrılabilirsiniz. Oo, yine Berçem döktürdüm diyorsun. <laughs> Ama böyle yapacak bir şey yok. Gardımızı alacağız. Daha saygılı, daha seviyeli karşımızdaki insana yaklaşacağız. Ayrıca Oğlak demek dişler, kemikler, dizlerle alakalıdır. Bu geçiş 2,5 gün boyunca eğer dişçide veya böyle dizle ilgili bir ameliyat, kontrol, dişte bir dolgu, bir kanal tedavisi vesaire gibi bir durumunuz var ise bunu da rahatlıkla yapabilir, aradan çıkartabilirsiniz diyebilirim. Bütün bunlar anlaşıldıysa işin asıl zor tarafına geliyorum. Şimdi Oğlak dedim yani bir ikizlerle alakalı bir örnek verdim. <laughs> Aman Süreyya Hanım dikkatli olun lütfen. Ya ne demek? Of evet Ayşe Hanım yapacak bir şey yok. Yani. Ama şimdi Oğlak'a geçti ya gün. Biraz daha nefes alabilirsiniz. Ay altın söyledim ben Umut Bey. Altının değeri fırlayacak, aslanda coşabilir yani. Coşabilir. Mars hareket halinde. Bir düşüyor bir fırlıyor ama aslan demek yükseliş demek. Altınındır zaten aslan. Fırlar yani diyebilirim. Şimdi saat vereceğim. 18.31 itibariyle Ay Neptün'e kare açımızda olumsuz. Yani şöyle söyleyeyim. 18.31 itibariyle daha çok hani dedim ya işimiz, kariyerimiz, karşımızdaki kişiye duyduğumuz güven ve onunla alakalı yaptığımız işlerden dolayı sıkıntı yaşayabiliriz. Ve burada bazı şeylerin çabucak olmasını istediğimiz zaman işlerin yavaş gitmesi bizi belki hayal kırıklığına uğratabilir. Ayrıca şimdi hani demiştim ya, dişlerinizle ilgili bir durumu çözebilirsiniz. Şimdi bu saat aralığında 18.31'de önermem. Çünkü hani Neptün narkozla da alakalıdır. Ve burada bir iğne, bir şey belki sizde bir alerjik bir durum yaratabilir. Burada problem yaşayabilirsiniz. 18.31'de bunu yaptırmayın. <laughs> Evinizde olmanızı tercih ederim. İkili ilişkiler açısından annedir, kız kardeştir, ablanızdır, etrafınızdaki kadınlarla alakalı duygusal bir bağ içine girmek istediğiniz zaman şunu bilmek zorundasınız. Siz daha böyle hayalperest davranır, her şeyi böyle çocukçaya vurur, belki şaka bile yapabilirsiniz ama karşınızdaki kişinin bir bayan olduğunu düşünecek olursak, Ay da Oğlak Burcu'nda ilerlediği için daha temkinli, saygılı davranmak zorundasınız. Hoşlanmadığı bir şey yaptığınız zaman sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Siz de böyle ne olduğunu anlamayabilirsiniz. <laughs> Şaka mı yapıyor ya, gerçekten mi diye tepkiler verebilirsiniz diyebilirim, sakın diyeyim. Ayrıca burada Şöyle söyleyeyim, sahilde yaşayanlar, sular, denizler, ondan sonra bu gibi yerlerle alakalı da epey bir problemler olabilir. Hani böyle bizim Akdeniz, Ege, hani böyle daha çok denize girmek istiyorlar ya, su kenarlarında. Su yüzme bilmeyenler girmesin. Daha erken diyorsunuz ama gökyüzünde bu hareketler var ise hani ben bir gireyim de hani üşüyebilirsiniz ya, kısaca daha fazla uzatmayayım. <laughs> Donar çıkarsınız ya, <laughs> buz gibi diyebilirsiniz. Tamam, uzatmıyorum. 20.11'de ise ayın Merkür'e yaptığı olumsuz açıyla birlikte akşam saatlerinde işte gün böyle gelgitli bir gün. Neye nasıl tepki vereceğimizi bilemeyebilirsiniz diyebilirim. Ve burada da şunu söyleyeyim. Bu saat dilimi aralığında bayanlarla alakalı, kadınlarla alakalı, kardeşlerle alakalı ağzınızdan çıkacak sözlerden dolayı karşınızdaki insanla iletişimi koparabilirsiniz. Size karşı gardını alırlar, yalnız bırakırlar, konuşmak istemezler. Çok fazla konuşuyorsun diyebilirler, çok fazla tepki yaratıyorsun diyebilirler ve davranışlarınızı beğenmeyip size bir sürü uyarıda bulundukları zaman siz bu sefer de kendinizi savunmaya kalktığınız anda karşı tarafı duygusal olarak sizden soğumasına neden olabilirsiniz. Bakın bunu yapmayın ve burada trafik halinde olanlar da kurallara uymadığı zaman emin olun köşeniz sonunda bir polis memuru durdurur size ve sizden evraklarınızı ister. Vallahi ceza yazar, hiç gözünüzün yaşına bakmaz. Bakın akşam saatlerini söylüyorum, 20.11'den itibaren bunu yaşayabilirsiniz. Trafikte de belki zaman geçirenler, eve dönenler, işte çocukları olabilir, eşleri olabilir, onlarla tartışmaya girebilirler, mutsuz olabilirler. Ona laf yetiştirirken of yeter artık diyebilirler, sesler olduğundan fazla çıkar, kırabilir, incitebilirsiniz birbirinizi diyebilirim. Akşam yemeğinde oturuyorsanız son olarak da şunu söyleyeyim. Yemek esnasında diş dedim ya, dişler, kemikler, dizlerle alakalı. Belki hızlı hareket etmek isterken işte bir yerinizi çarpabilirsiniz, vurabilirsiniz, morarabilir. Bununla alakalı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bilhassa böyle diş hassasiyeti olanlar lütfen böyle kabuklu, sert meyvelerden, yemeklerden, gıdalardan uzak durun. Çünkü bu zamanda bununla alakalı dişlerde bir takım kırılmalar, kanamalar vesaire gibi durumlar olacaktır diyebilirim.
Ya, bununla alakalı. Hepsini okudum. Ne demek, rica ederim. Ya. Evet, evet. Bütün yorumları okudum. Günün gökyüzü enerjisi bu kadar. Hareketli bir gündeyiz. Temkinli olmak zorundayız. Karşımızdaki kişinin tepkilerini bilemediğimiz zaman bizler zor durumda kalabiliriz. Mars Aslan Burcu'na geçti ve 17 Haziran'a kadar da Aslan Burcu'nda hareket ediyor olacak. Bir coşacağız, bir ineceğiz, bir alevleneceğiz, bir kızacağız. Bununla alakalı gündemlerimiz de çok fazla olacaktır. Bilhassa kalp hastaları, kalp çarpıntıları, kalp krizleri bu dönemde çok fazla olabilir. Yangınlarla alakalı da çok fazla bir şey demek istemiyorum. Bununla alakalı da çok fazla patlamalar, yangınlar vesaire gibi durumları zaten duyarız yani. Ya bu kötü enerjilere girmek istemiyorum ama hani bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Bununla alakalı epey bir gündemler olur. Son olarak da tekrar eğer okumak isterseniz web sitemden okuyabilirsiniz. Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş. Gökyüzü bugün çok hareketli. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Nabza göre şerbet vermeyi öğrenmemiz lazım. Kimsenin karakteri bizimki gibi olmadığı için karşımızdaki insanı tanımıyoruz ve devir artık eski devir değil. Saygıda kusur etmeyeceğiz. Sus diyorsa geri çekilmeyi bileceğiz. Hakkımızı savunacağız ama daha fazla yüz göz olmamak adına kendi gardımızı da almak zorundayız. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Herkesin gününün güzel geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <chuckles>